Arkanıza yaslanın ve Avrupa'nın intihar etmesini izleyin diye sevinen Rusya'yı dünyanın süper gücü olarak görenler. Üzgünüm ama görünen aslında göründüğü gibi değil. Evet, Rusya Ukrayna'yı yerle bir etti. Evet, Avrupa özellikle doğalgaz konusunda Rusya'ya bağımlı. Ama işte bu işin bir de aması var. Emperyalizm işini asla şansa bırakmaz. Sizin Karadeniz'de ayçiçek yağı yüklü gemileriniz batarken az aşağıda Akdeniz'de neler olmuştu? Elbette sizlerin o çok değerli zamanlarınızda Esra Erol, Survivor, Yemekteyiz ve Çiftleşmekteyiz gibi programlar izlendiği için unutmuş olabilirdiniz. O yüzden hatırlatalım. Arap Baharı ile Kaddafi, Saddam ve Mübarek ortadan kaldırıldı. Esad ölmedi ama ülkesi ölmekten beter edildi. Lübnan mülteci akınına uğradı ve tarihinin en kötü ekonomik kriziyle boğuşuyor. Libya, Mısır ve Tunus siyasal çöküşte borca battı. Güney Kıbrıs ve Yunanistan Türkiye korkusu yüzünden milyarlarca dolarını Amerikan ve Avrupalı silah şirketlerine yedirip belki de hangardan kalkmaya bile fırsat bulamayacak uçaklar aldı. Düşünün bir bakalım, Akdeniz kıyısındaki ülkeler neden mezarlığa döndü? Tüm siyasi dengeler alt üst edilip hepsi iç savaşta borca neden boğuldu? Cevabı bulamadıysanız devam edelim mi? Masal bu ya, Dünya diye bir gezegen, o gezegende ise Akdeniz diye büyük bir iç deniz varmış. Afrika, Asya ve Avrupa'yı hem birbirinden ayıran, hem birbirine bağlayan, hem hayat veren, hem de ölüm kusan masmavi bir deniz. Batılı emperyal güçleri Rusya'ya bağımlı olmaktan kurtaracak bir keşif yapılmıştı. Akdeniz'in üçüncü büyük adası Kıbrıs adasının özellikle kuzey tarafında dünyanın en büyük doğalgaz rezervleri bulunmuştu. Shell ve B P başta olmak üzere büyük şirketler anında bölgeye üşüştü. Güney Kıbrıs, İsrail ve Mısır Türk karasularını taciz ederek Amerika ile eşgüdümlü saldırı başlattılar. Akdeniz'e kıyısı olmayan Almanya bile gemilerini gönderdi. Henüz Rusya-Ukrayna savaşı yoktu ama Amerika Rusya'yı tuzağa düşürmeye karar vermişti bir kere. Öyle bir plan yapmalıydı ki hem NATO'yu sorgulayan Fransa gibi ülkeleri hem Rusya ile işbirliği yapmayı düşünenleri korkutup sindirecek bir olay. Ukrayna Savaşı bu sebeple çıkarıldı ve Putin de bu tuzağa düştü. Tüm insani ve vicdani yöntemleri çöpe atarak Hitler'e rahmet okutacak bir barbarlıkla Kiev, Herson, Odessa ve Mariupol olmak üzere Ukrayna'ya daldı. Garda tahliye olmayı bekleyen ve tamamı kadın ve çocuk olan sivilleri bombaladı. Yetmedi kiliseye, yetmedi tiyatrolara ve yetmedi ve yetmedi sığınakta saklanan insanları bile vurdu. NATO dağılmak üzereyken birleşti. Amerika yeniden kurtarıcı güç olurken Putin hem yalnızlaştırıldı hem canavarlaştırıldı.
Akdeniz'deki doğalgaz yatakları böylece acilen Avrupa ve Amerika'nın kullanımına açılmak için dev şirketlere sunulacak. Tesadüfe bakın ki tam da bugünlerde yukarıda saydığım ülkeler gibi bu kez Türkiye ekonomik olarak çöktü. Kader. Şayet gerçekten milletini seven Atatürk ilkelerine bağlı vatansever bir yönetim olursa aslında bu bulunmaz fırsat. Çünkü Karadeniz'de Ukrayna işgali yüzünden Putin ve Rusya'nın enerji kartını kullanarak Avrupa'yı mahvetme planını bozacak tek alternatif enerji rezervleri Akdeniz'de. Özellikle de Kuzey Kıbrıs, Suriye, Lübnan ve Türkiye arasındaki bölgede. Kuzey Kıbrıs'ta bu sebeple vakit kaybedilmeden bir referandum yapılarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bağlanmalı, Kıbrıs'ın Girit olmasına müsaade edilmemeli. Bin yılda bir ayağımıza gelen bu fırsatı tepmeden Suriye ile barışılmalı, mülteciler ülkelerine gönderilmeli ve Suriye, Lübnan, İsrail, Mısır, Türkiye ve Libya bu serveti kendi halklarının çıkarına göre değerlendirmeli. Karadeniz'de batan gemiler, zincirinden koparak Marmara'ya sürüklenen mayınlar aslında bir gözdağı. Türkiye, Mavi Vatan, Lozan ve Montreux'den asla şaşmamalı. Aksi takdirde altı milyon Suriyeli tıpkı Irak, Bosna ve Ukrayna gibi bizim de sonumuzu getirir. Karadeniz'i de oyalayıp Akdeniz'i parsel parsel işgale gelecekler. Atatürk'ün dediği gibi ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri.